Araba gayet iyi olmuş.
Ay arabamın tekerlekleri kopuyor. Ay imdat, gidemiyorum. Ay teker teker pıt pıt diye düşüyor.
Ne oluyor?
Ay imdat. Ya yardım edin.
Allah. İyi misiniz hanımefendi?
Sizce nasıl iyi olabilirim? Bakar mısınız, arabamın tekerlekleri gitti ya. Gitti anlıyorsun. Ay arabamı kaçırıyor. Hey dur.
Ya kontrol ediyorum, bir durun.
Aa! Ay ne kontrolü ya. Çıldıracağım of. Ne yapıyorsun ya? Deli misin? Ay yapma ya. Üstüme sürüyor bir de arabayı. Şuna bak.
Hanımefendi bir sakin olun lütfen. Ben de şu an ne <laughs> yapacağımı bilmiyorum bu arabada.
Nasıl bilmiyor ya? Nasıl bilmiyor? Ay! İmdat! Ya! Ya sen nasıl pisliksin ya? Ay arabamı ne zaman yapacaksınız? Pardon da.
Şimdi
Ay yapın bir zahmet yani. Hadi.
yapıyorum. Tekerlek.
Ay tekerleğim. Canım tekerleğim. Ay ne oldu sana canım, ne oldu ha? Koptun mu sen canım? He? Koptun mu? Ay şuna bak ya.
Hanımefendi, tekerlek canlı değil, niye seviyorsunuz?
Ay sana ne? Sen işine baksana. Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bu arada sizin arabanız bozuk.
Ne demeye çalışıyorsun ya?
Gayet net, evet.
Bozuk mu? Yani benim arabamın psikolojisi bozuk mu demek istiyorsun ha?
Hayır, bozuk. Motoru bozuk.
Oh kalbi bozukmuş benim canım arabamın. Canım. Pekala bir tedavisi var mı bunun?
Yok efendi, hanımefendi. Efendi diyecektim, bak şaşırttın beni.
Ay dersen de ya. Ay, sanki çok önemli bir şeymiş gibi.
Nedir nedir? Ha, yaptım hanımefendi.
Ay oldu mu? Ay hani motoru bozuktu? Bozuk mu hala motoru?
Yok, bozuk değil.
Ay düzelttiniz mi?
Düzelttim.
Teşekkürler. O zaman neden tedavisi yok diyorsunuz? Az önce öyle demiştiniz.
O tedavi değil çünkü.
Akıllıca. Neredesiniz? Ay, gerçekten akıllıcaydı. Neyse o zaman ben arabamı alıp gidiyorum artık. Hadi ben kaçtım.
Peki. Hayır, dur. Dur.
Ya para vermeden gidiyorum.
Dur bakayım. <laughs> Dur bakayım.
Ne yapıyorsunuz ya? Ay.
Para, para.
Para mı? Ne parası ya?
Para. Para ver.
Allah Allah, ne parası ya? Sen dilenci misin? Allah Allah, çekil önümden.
Para ver bakayım.
Gideceğim ya ben buradan.
Arabana binerim ona göre bak.
Ay tamam tamam. Üf, al paranı da.
Ver bakayım.
Al paranı da git, tamam mı? Hadi bye.
Bu ne?
Ezerim seni ona göre. Hadi paranı aldın şimdi çık git önümden.
Aa! Gayet de.
Ay.
Oh!
Ay ne yapıyorsun ya?
Ben ne oldu?
Çekilsene önümden.
Allah. Ah.
Ay ne yapıyorsun ya? Arabama çarpıyordun az daha.
Çarptım bile bence.
Bir şey olmadı en azından. Ya neyse ya, ben motorumu kontrol... Ya ne yapıyorsun ya? Çekil.
Al.
Allah Allah, ben arabamı muayene etseydim ilk başta. Evet, buraya bakan yok mu? Arabamı tamir edin.
Var bir dakika.
Aa!
<laughs>
Ne yapıyorsun ya? Çarpıyor bana bu.
Bir dakika hanımefendi.
Ay ciddi ya. Bak senin yüzünden yerlerde sürünüyorum.
Hanımefendi ben bir şey yapmam.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Yan.
Ay burası tımarhane mi ya? Gidiyorum ben buradan. Ay sıkıştım da zaten. Çıkamıyorum ya. Bu ne böyle? Ay gidiyorum, of, arabada kalırsa kalsın artık.
Oh.
O kadar yani milyarlık şey araba ama ya arabamı muayene edersin ya da ben giderim.
Hanımefendi arabanız burada kaldı. <laughs>
Bak arabamın motorundan ses geliyor. Bu yüzden onu hemen muayene etmen gerekiyor. Ya muayene edersin ya da ben giderim. Paranı da almazsın ona göre.
Bakayım.
Bak burada paralar var ya, paralar görüyor musun şu paraları? Bunları alamazsın.
Bir şey diyeceğim de. Motorunuzda hiçbir şey yok.
Ama motorundan dumanlar çıkıyordu.
Duman mı?
Evet.
Duman falan da yok.
Nasıl yok ya?
Yok, siz yanlış görüyorsunuz. Hanımefendi bence ayıp olmasın da sizi bir gözlük kullanın.
Gözlük. Ay burası gerçekten tımarhane yeri mi?
Şu arabayı alıp da gider misiniz lütfen?
Allah Allah ya, kovuldum ya, kovuldum. Gidiyorum aman. Sizin şeyinize kalmadı ama gidebilsem gideceğim.
Git bakayım.
Ya ne yapıyorsun ya, arabama çekiçle vuruyor bu manyak. Allah Allah.
Dur.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadarlıktı. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Ve like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Unutmayın. Bildirimleri açarsanız da çok seviniriz.
Bay bay.
Bay bay.